Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunuluyor. Hüseyin Likoğlu. Boykota kaçak Fransız okulları da dahil mi? Yabancı okullar sorunu Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Lozan'da toplanan Barış Konferansı'nın ana gündem maddeleri arasında yer alıyordu. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde sınırları içerisinde tahmini altı bin ila sekiz bin arası yabancı okul vardı. Hristiyanlık dininin farklı mezheplerince açılan bu misyoner okulları görünürde kendi dinlerinin propagandasını yapmak amacı güdüyordu. Ancak asıl misyonları Osmanlı vatandaşı olan gayrimüslimleri devlete karşı kışkırtmaktı. Nitekim Osmanlı coğrafyasında çıkarılan isyanların perde arkasında bu okullar ve bu okullarda eğitilenler vardı. Osmanlı Devleti'nin vatandaşı olan Ermeni ve Rumlar ne yazık ki bu konuda en çok kullanılan milletler olmuştur. Emperyalist Batı şüphesiz tek taraflı misyonerlik yapmamış. Ayrıca Müslüman görünümlü yapılar oluşturup Osmanlı topraklarında yaşayan milleti birbirine kırdırma politikası da gütmüştü. Arabistanlı Lawrence ve İngiliz istihbarat subayı Binbaşı Noel bu konuda en bilinen isimlerin başında yer alıyor. Türkiye'nin bağımsızlığının önündeki en büyük engelin bu okulların olduğunu bilen Kurtuluş Savaşı kahramanı Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları Lozan'da bu okulların kapatılması için mücadele etti. Mücadele her ne kadar kapatma konusunda başarılı olamasa da bu okulların zapturapt altına alınması için Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerekli adımlar atıldı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla bütün eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Azınlık ve yabancı okullarda dini ve siyasi öğretim engellendi. Türkçe kültür dersleri programlarına konularak Türk öğretmenler tarafından verilmesi sağlandı. Papazların, rahibelerin bu okullarda ders vermesi ve Hristiyanlık sembollerinin taşınması, giyilmesi yasaklandı. Lozan'da kapatamadığımız bu okulların bazıları zamanla Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun gereğini yerine getiremediği için kendiliğinden kapandı. Bazı okullarsa hala eğitimlerine devam ediyor. Günümüzde faaliyet gösteren yabancı okul sayısı on ikiye düştü. on iki yabancı okulun altısı Fransızlara ait. Bugünlerde İslam'a, Türk milletine ve hükümetine hakaret yarışında olan Fransızlar ne yazık ki bu altı okulla yetinmeyip bir de Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde kaçak okul açmışlar. Müslümanlara yaşama hakkı tanımadığı için boykot ettiğimiz Fransızlar bu kaçak okullarda bizim çocuklarımızı daha üç yaşında eğitime alıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Fransa'da yaşayan yüz binlerce vatandaşına bırakın öğretmen göndermeyi, imam bile göndermekte güçlük çekerken Fransızlar bizim çocuklarımız için Türkiye'ye papaz gönderiyor. Bu okullarda ne okutulduğunu, hatta hangi çocukların okuduğunu bile bilmiyoruz.
Fransa'da Peygamber Efendimiz'e yönelik hakaret dolu karikatürlerin okullarda öğrencilere gösterilmesini tepkiyle karşılarken, aynı karikatürlerin kendi topraklarımızdaki kaçak Fransız okullarında kendi çocuklarımıza gösterip gösterilmediğinden haberimiz yok. Fransa'da P K K ile ilgili okullarda anlatılanların Türkiye'deki kaçak okullarda bizim çocuklarımıza anlatılıp anlatılmadığından bilgimiz yok. bin sekiz yüz doksan bir yılında dönemin Maarif-i Umumiye Nazırı Zühtü Paşa, Osmanlı sınırları içerisindeki yabancı okullar için şu tespiti yapmıştı. Adı geçen okullarda okutulan kitaplar, programlar hükümetçe bilinmiyor ve teftiş yapılamadığından yabancılar tam bir fırsat ve meydan bularak şayet bir dereceye kadar meslek ve tuttukları yolun ve davranışların gerçek yüzünü biraz olsun anlamak amacıyla hükümet memurları ve eğitim müfettişleri okulun birisine gitmek isterlerse okula kabul edilmekten başka müdür, kurucu ve öğretmenlerin bağlı oldukları konsoloshanelere ve oradan elçiliklere başvurulması gerektiğini söyleyerek teftiş kapısını kapattıkları ve cevap vermekten kaçındıkları her gün rastlanan olaydır. Bugün aynı muamele Fransız kaçak okullarında yapılıyor. Bu kaçak okullar için giden görevlilere burası misyon okulu denilerek okula girmesine izin verilmiyor. Oysa misyon okullarında Türk vatandaşı çocukların okutulması Anayasa, Tevhid-i Tedrisat Kanunu ve Özel Kurumlar Öğretim Kanunu'na açıkça aykırı bir durumdur. Sahi, bugünlerde Fransız mallarına yönelik boykot, kaçak Fransız okullarını da kapsıyor mu? Yoksa ölü taklidi yapmaya devam mı edilecek? Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunulmuştur.